Otonet'ten merhaba. Ee, Toyota kampanyalarını açıkladı. Hatta siz reklamlarda görüyorsunuzdur, on bin T L peşinatla yüzde yüzüne varana kadar tüm modellerde bir kredi imkanı da sunuyorlar. Buradaki şeyi bilmiyorum açıkçası. Ee, buradaki faiz oranını bilmiyorum. Çok da düşük olduğunu tahmin etmiyorum. Ee, ama tüzel ve şahıs şirketlerine, e, bu imkanı sunuyorlar. Diğer modellerine baktığımızda Toyota Corolla Sedan bir beş Vision Plus Multidrive S e, fiyatına baktığımızda bir milyon altı yüz altmış üç bin T L'den bir milyon dört yüz altmış üç bin T L'ye çekilmiş. Aralıktaki fiyatı ise arkadaşlar bir milyon üç yüz doksan bin liraydı. Bu Multidrive S bir beş Vision Plus'ın fiyatı. E, C H R'a bakarsak bir nokta sekiz hibrit Flame A C V T şanzımanla birlikte. E, bunun fiyatı ise bir milyon yedi yüz elli yedi bin lira arkadaşlar, güncel değeri bir milyon yedi yüz elli yedi bin T L. Corolla Cross'a gelirsek bir nokta sekiz hibrit, e, Flame A C V T donanım. Aralıktaki fiyatı bir milyon sekiz yüz seksen sekiz bin beş yüz T L idi. E, güncel fiyatı ise bir milyon sekiz yüz doksan üç bin T L. Buradaki bu üç beş bin liralık fark, e, M T V'dendir diye tahmin ediyorum. Tabii, e, işin ticari, hafif ticari tarafındaysanız burada ise bir nokta beş dizel yüz beygirlik, e, Vision, e, donanım paketi dokuz yüz elli dokuz bin liradan sekiz yüz dokuz üç bin, sekiz yüz doksan üç bin beş yüz T L'ye çekilmiş. Yine bir beş Drive, e, bir beş dizel yüz beygirlik, e, Dream donanım paketi, yani Vision'un bir üst donanımı diyebiliriz. E, bunun, e, fiyatı ise bir milyon bir bin liraydı. Bu da, e, dokuz yüz otuz üç bin beş yüz T L'ye, e, çekilmiş arkadaşlar güncel fiyatı. E, tabi bir beş böyle dizel otomatik, hatta biraz daha güçlüsü, güçlü diyebileceğimiz yüz otuz beygirlik, e, donanımlısı. E, burada bu da Dream donanım. E, bir milyon üç yüz otuz iki bin T L'den bir milyon yüz seksen sekiz bin T L'ye fiyatlar güncellenmiş. E, dediğim gibi yüzde yüz kredi imkanı sunuyor. Oranını bilmiyorum. Bir de yüz yetmiş beş bin T L, yüzde sıfır nokta doksan dokuz, sıfır virgül doksan dokuzluk bir on iki ay, e, faiz imkanı da sunuyor yüz yetmiş beş bin liraya Toyota, e, Türkiye arkadaşlar. Takipte kalın, hoşça kalın.